Merhaba, ben Fatmanur Erdoğan. Bugün biraz mutluluğun sakıncalarına bakalım. İnsanı hazza dayalı mutluluk peşinde koşturarak yaratılan içsel boşluğun bıraktığı tatminsizlikten faz-, fayda sağlayan markaların yavaş yavaş yön değiştirmeye başladığını görmek umut verici. Pozitif psikoloji temelde bireylerin, kurumların ve toplumun yaşam kalitesini hangi faktörlerin nasıl artırdığı ile ilgilense de pozitif kelimesi bu bilim alanının mutluluk bilimi olarak ün salmasına ve kurumlarda mutluluk furyasının da başlamasına ister istemez etken oldu. Mutluluğa böylesine derin bir istekle sarılma ihtiyacı duymamıza çok da şaşırmamak gerek. Son dokuz yılda antidepresan kullanımı yüzde yüz altmış oranında artış gösterdi. Her on kişiden biri antidepresan kullanıyor. Antidepresan yerine muts-, mutsuzluğunuz için alışverişi deneyin önermesine sarılan markalar elbette arzu ettiğinize kavuşmanın verdiği hafiflikle sizleri birkaç saatliğine de olsa iyi hissettiriyor. Bu küçük kaçışlar cebinizi hafifletirken aynı zamanda sıkıntılarınızı da bir müddet hafifletiyor. Ama sıkıntının bir müddetliğine yok olması mutlu olduğunuz anlamına gelmiyor. Tıpkı depresyonda olmanızın mutlu olduğunuz anlamına gelmediği gibi. Hayatın amacının mutluluk olduğu varsayımından yola çıkarak mutluluğu odağınıza almanız, mutsuz ve hayal kırıklıklarıyla dolu bir yaşantıya göz kırptığınız anlamına gelir. Hayat özünde çeşit çeşit zorluklar, trajediler ve travmalarla doludur. Çözülmesi gereken sorunlar ve bir türlü bitmek bilmeyen olaylar hayatın bir parçası. Hiçbir film senaryosu yoktur ki her şey güllük gülistanlık olsun. Olaysız bir film ne seyirciye heyecan verir ne de o filmle aranızda bir bağ kurdurur. İnsan seyrettiği filmde hayatın içinden bir kare bekler ve kendi acısının benzerini bir başkasında görerek huzur bulmak ister. Hayatınızda öyle zamanlar olur ki mutlu olmanız mümkün olmaz. Ölümler, finansal sorunlar, boşanmalar, yıkılan hayaller, hedefe giderken önünüze çıkan engeller olduğunda mutlu olmanızı beklemek pek akıl kârı değildir. Mutluluğun en üst mertebe olması düşüncesi ve her daim mutluluk hissinin yaşanmasına dair bir dayatma, zorluklar, acılar, felaketler ve üzüntülerle dolu dönemlerden geçtiğiniz zamanlarda utanç duymanıza sebep olur. Hayatta her duyguyu yaşamanın gerekliliği var. Üzgün olmak, şefkatli olmak, agresif olmak, sevinçli olmak gibi.
Ruh sağlığı yerinde bir insan, farklı olaylar karşısında her tür duyguyu ustalıkla sergileyeceği şekilde olaylara tepki verir. Bu durum bize duyguların salt mutluluk ya da mutsuzluk boyutuna indirgenmeyeceğini gösterir. En basit ifadeyle mutluluğu yaşamınızın odağına koymak, deneyimlerinizi değersizleştirir. Tüm bu acıların varlığı, mutluluğun iyi bir şey olmadığı ya da mutlu olmak için çaba sarf etmeye gerek olmadığı anlamına gelmiyor. Mutluluk bir insanın yaşayabileceği en olumlu ve coşkusu yüksek duygulardan. Ona rastladığınızda tadını çıkarmak, doyasıya o hissi yaşamaktır en doğal olan. Nihayetinde uçucu olduğunu da unutmadan. Mutlu olmak istiyorum diyen birinin yakarışlarını duyduğunuzda genelde kişinin anlatmak istediği şey artık acı çekmek, kaygı duymak, üzülmek ve zarar görmek istemiyorum ifadesidir. Pozitif psikoloji biliminin öncülerinden Tal Ben-Shahar, mutluluğu keyifli ve anlamlı bir yaşamdan edinilen deneyim olarak ifade eder. Yani acıdan tamamıyla soyutlanmış bir mutluluğun olmayacağına atıfta bulunur. Acıdan kaçmak size anlamlı bir hayatı sunacak tüm olasılıklardan kaçmaktır. Korkuları yenmenin en başarılı yolu korktuğunuz şeylerden kaçmak değil, korkularınızla yüzleşmektir. Mutluluğun varlığı da benzer şekilde acıyla yüzleşebilme gücünüzden geçer. Bu yüzden yüklendiğiniz sorumlulukların ve anlamlı aktivitelerin varlığı kritik önem taşır. Tüm mesele yaşamınıza anlam katacak ve tutkuyla bağlanabileceğiniz bir şeyler bulmaktan ibarettir. Mutluluğa odaklanarak onu aramak, bulmak ve kaybetmemek üzerine oluşturulmuş bir yaşam yerine beş boyutlu iyi oluş modelinden faydalanarak yaşamınızı iyileştirmeniz daha sağlıklı bir yöntem olabilir. İyi oluştan kastımız iyi hissetmek ve iyi işlevde bulunmaktır. İyi oluş düzeyinizi artırmak için yapacağınız çalışmalar kısaca şöyle ifade edilebilir. Olumlu duygularınızın olumsuzlara nazaran daha sık oranda hissedilmesinin sağlanması, derin ve doyurucu ilişkiler kurduğunuz birlikteliklerin olması, anlamlı aktivitelere yer vererek yaşamınızın bir anlamı olduğuna olan inancınızın oluşması, yaptığınız işlerde kendinizi başarılı hissetmeniz ve tutkuyla bağlanarak keyif aldığınız meşguliyetlerinizin olmasıdır. Teknoloji şirketlerinden bir örnek üzerinden bakacak olursak, geçtiğimiz yıllarda Facebook'ta çalışan yazılımcıların bir kısmı işinden ayrıldı ve teknolojiden uzak, doğaya yakın yerlerde yaşamaya başladı. Bir kısmı da farklı şirketlere geçiş yaptı. Sebebi iş hayatından sıkılıp Bodrum'da kafe açmak hayalleri değildi elbette.
Şirketin üst düzey yöneticilerinden Andrew Bosworth'un Cambridge Analytica skandalının ardından büyümek için her şey mübahtır anlayışını savunması, C E O Mark Zuckerberg'in olaydan günler sonra konuyla ilgili açıklama yapması, vatandaşların Delete Facebook kampanyası başlatması, çalışanların yaptıkları işte buldukları anlamla kişisel değerler arasında bir çatışma yaşamalarına neden oldu. Geçtiğimiz yıl Facebook'un kurulduğu yıllarda kullanıcı sayılarının artırılmasından sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Chamath Palihapitiya, Stanford Üniversitesi'nde yapılan panelde sosyal medya <clears throat> platformları yöneten teknoloji şirketlerinin iş anlayışlarının sosyal ve kültürel yapının yıpranmasına neden olduğunu, bu tür tüketici interneti şirketlerinin kitleleri çok hızlı manipüle ederek kısa süreli dopamin yüklemesiyle sizi bağımlı kılmaya çalıştığını ifade etti. Bu anlayışla çalışan şirketlerin insanlar arası ilişkileri ve işbirliğini bozduğunu söyledi. Palihapitiya, Facebook'tan ayrılarak iki bin on bir yılında Social Capital isimli dünyanın en zor problemlerini çözerek insanlığın gelişmesine katkı sağlamak misyonuyla hareket eden bir yatırım şirketi kurdu. Kişisel serveti bir nokta iki milyar dolar olan Palihapitiya'nın kurucusu olduğu So-, Social Capital bünyesinde altmış sekiz şirket bulunuyor. Bu örnek bazı şirketlerin kurumsal markalarını günümüzde hangi dinamikler üzerinde şekillendiklerine dair önemli tüyolar veriyor. Bu dinamiklerin de insan üzerindeki etkisine kısaca değiniyor. Bu örnekleri çoğaltmak mümkün elbette. Kendi sektörünüzün değişmesine neden olan girişimlere ve giri-, gelişmelere şöyle kabaca bir bakacak olursanız benzer örgü, örgüleri rahatça görebilirsiniz. Marka dendiğinde çoğunuzun aklına ürün markaları geliyor. Oysa kurumsal markaların yönetimi günümüzde şirketlerin ayakta kalma başarılarının ardındaki itici ve kanımca en birinci ve en kritik faktördür. Kurumsal markasını doğru yönetmeyi başaran yönetimler, şirketlerine dair her tür konuyu daha net bir şekilde karara bağlayıp şirket performansına olumlu etki sağlayabilir. Benzer şekilde sahip oldukları diğer ürün markalarını bugün olduğundan çok ama çok daha başarılı yönetebilirler. Çünkü ürün markası kurum markasını oluşturan bileşenlerden ayrı düşünülemez. Keza çalışan markası da kurumsal markanın sadece tek bir bileşenidir ve tek başına asla yönetilemez. Şirketlerin gün içerisinde çözmeye çalıştığı sorunlar görüldüğü gibi mutluluk sorunları değildir. Hedeflerle yönetilen şirketlerde mutluluğun bir hedef olması sadece çalışanı değil, müşteriyi de oldukça zayıf ve kırılgan bir amaca yöneltir.
Eskiden aynı pozisyonda yirmi otuz yıl kalan ama oturduğu koltuktan yirmi yıl sonra kalktığında kayda değer pek de bir şey yapmadığını fark eden insanlar da doluydu şirketler. Bu insanların kariyerleri değil, işleri vardı aslında. Onlar yönetimden aldığı ücretten, çalışma anlayışından, düşük yaratıcılıktan ve daha birçok şeyden şikayet eden ama yer değiştirmeye de cesareti olmayanlardı. Ardından dönemin değişmesiyle birlikte imkanlar arttı ve beklentiler de farklılaştı. Bu insanlar yeteneklerini optimum seviyede kullanma ihtiyacı ve ısrarı olanlardı. Onlar yeteneklerini kullanabilecekleri, yaşamak istedikleri hayatla örtüşen şekilde hareket eden kurumsal markaları bulamayınca aynı koltukta bir yıl dahi oturmak istememeye başladılar. Aynı kişiler şirketlerin yarattığı ürün markalarına baktığında ürünlerin de tıpkı şirketlerin içinde deneyimledikleriyle benzer bir dokuya sahip olduğunu gördüler. Kimisi ise ürün markası ile kurum markası vaatleri arasında uçurumlar olduğunu fark etti. Bu yüzden onlar ne markalara ne de ürünlere sadık kaldılar. Bir bütünlük içerisinde hareket edemeyen bu şirketlerin onlarda bıraktıkları izler nasıl olduysa benzer izleri şimdi onlar markalar üzerinde bırakmaya başladılar. Seni haz odaklı mutlu etmek için var eden marka, şimdi aynı hazza dayalı davranışları sergileyen bir müşterin ya da çalışanın olarak arana katılıyor. Şirketler kurumsal marka algısı ve beklentiler arasındaki uyumsuzluktan doğan durumun kendilerine itibar kaybı, müşteri ve yetenek kaybı olarak döndüğünü fark ettiler. Fakat bunu müşterilerin artık hiçbir markaya sadakatlerinin olmamasıyla açıkladılar. Sanırım epey yanıldılar. Çözümü nedir tüm bu uyuşmazlıkların diye soracak olursanız, benim kurguladığım ve başarıyla hayata geçirdiğim kurumsal marka yönetimi modeli iyi oluşa dair çalışmalara dayanıyor. Bilirsiniz Zara içinden geçtiği rekabetin zorluklarına çözüm olarak öncü bir yaklaşımla ürün gamının yüzde yetmişini on beş günde bir değiştirdi. Zara'nın operasyonlarındaki bu çeviklik kanımca oldukça takdir edilesi ve operasyonel mükemmelliyetçilik adına alkışlanmalıdır. Var ki Zara, Inditex grubunun bir markasıdır. Inditex kurumsal markadır ve ürün markalarından Zara'ya nasıl bir değer kattığı muammadır. Inditex grubunun markaları arasında Oysho, Massimo Dutti, Pull and Bear gibi markalar da bulunuyor. Oysa sektör çalışanlarının şirketle ilgili kısa, kısıtlı bilgisi dışında Inditex grubu ve kurumsal marka vaadi hakkında siz ne biliyorsunuz?
Her on beş günde bir mağazada yeni bir ürünle karşılaşıyor olmak kısa vadede size hazza dayalı minik mutluluklar verebilir. Ama kısa hazların bıraktığı boşlukları doldurmanıza yetmeyecektir. Eve döndüğünüzde antidepresanlara sarılmak yerine iyi yaşamı oluşturan iyi oluş modelini kullanarak hareket etmek, müşteri sadakatini yeniden geri kazanmanızı hem çalışanlarınızın hem de içinde bulunduğunuz toplumun size büyüme izni vermesini sağlar.